Çok da zıplıyor lan.
Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ee, işte atıl arazileri canlandırmak için e, Büyükşehirimiz Allah razı olsun. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Yem bitkileri, yem e, pahalılıktan dolayı çok zorlanıyorduk hayvancılık e, üretmek için. Ama şu an e, inşallah bu sene bir faydasını göreceğiz. Geçen sene olmadan ama bu sene şu an çok güzel. Arpa da güzel, buğday da güzel, yulaf da güzel, siyez de güzel. Ama e, inşallah bundan sonra verimli olacak. Hayvancılığa kat, büyük bir katkısı olacak. İşte e, yem e, almaktan çok zorlanıyorduk. Ama şu an yani güzel. İnşallah böyle güzellikle olur. Şeyden, büyükşehirimizin de devam desteklerinin devamını bekliyoruz. E, büyükşehirimize, Tarım Daire Başkanlığımıza bir çok teşekkür ediyoruz. Bundan dolayı devamlı desteklerini bekliyoruz. Fındığımız yok. Sade hayvancılık. Hayvancılıkla geçim yani Mesude'nin hayvancılık. Başka bir şeyimiz yok. Ondan dolayı teşekkür ediyoruz.
Ee, bu arazilerimiz yıllardır ekilmiyordu. Atıl bir vaziyetteydi. Büyükşehirimiz bize tohum desteği ve yem verdi. Onları ektik. Bu sene de verim çok güzel. Hayvancılıkta e, yem bitkisi şeyini biraz daha ucuza mal etmeye çalışıyoruz şu anda. Daha güzel oldu. İnşallah devamını bekleriz. Bize verenlerden Allah razı olsun. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Teşekkürler.
E, çiftçilikle uğraşıyoruz. Bu işleri yapıyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye'mize, İl Tarım Müdürlüğümüze, emeği geçen herkesten teşekkür ediyoruz. Bunlar maliyetimizi düşürüyor yani bizi kolaylık sağlıyorlar. Herkesten teşekkür ediyoruz.